Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine ikili trabzanla yapacağım güzel bir yelek, şal, hırka, hatta battaniye bile yapabileceğiniz güzel bir örgü modeli anlatmak istiyorum. Ben Nako'nun koton ipini kullandım arkadaşlar. Ve elinize uygun tığ da kullanabilirsiniz. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek biraz zincir çekerek zincirlerimi e, başlıyorum arkadaşlar ve zincirlerimi çok fazla sıkılaştırmıyorum. Her zaman söylediğim gibi biraz orta böyle, hani altı kastırmasın diye biraz e, hafif gevşek çekiyorum. Ve ayrıca videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum. Böyle bu kadar yeter sanırım. Şimdi arkadaşlar zincirimi çektim. Baştan bir, iki, üç, dört zincir atlayıp beşinci zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. Ve şimdi bir, iki tane zincir çekiyorum. Hemen trabzanın dibine yine aynı yuvaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şimdi arada hiç zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi aldım. Bir tane zincir atlıyorum ve ikinci zincirimin içine yine ikili trabzan yapıyorum. Yine bir, iki tane zincir çekiyorum ve hemen aynı yuvaya tekrar ikinci trabzanımı yapıyorum. Şimdi yine hiç arada zincir çekmeden tığımın üzerine yine ipimi aldım. Bir tane zincir atlayıp yine ikinci zincirimin içine yine aynı şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ortalarında. Yine aynı yuvaya, aynı trabzanın dibine bir tane daha ikili trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi yan tarafa geçerken hiç zincir çekmiyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincirimin içine ikili trabzan yapıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum ve aynı trabzanın dibine tekrar batıyorum. Şimdi hiç zincir çekmeden bir zincir atlayıp yine ikinci zincirimin içine gelerek trabzanımı yaptım. İki zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya batıyorum. Bu kadar kolay arkadaşlar ve sıra sonuna kadar geliyorum.
Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın bir e, zincir atlayıp yine ikinci son zincirimin içine bir trabzan yaparak sıramı bitiriyorum. Bu arada arkadaşlar biraz böyle kafisli gibi olacak ama bu üst sıralarda topluyor bunu. Yalnız çok elinizde gevşekse eğer bu aralarda ben iki zincir çektim. Bir tane zincir de çekebilirsiniz. Yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ikinci sıram için. Tığımın üzerine ipimi aldım. Kenardaki bir iki trabzanı atlayıp şu V'nin içine, ilk V'nin içine batıyorum arkadaşlar ve ikili trabzan yapıyorum. Araya bir, iki zincir, tekrar aynı yuvaya batarak ikili trabzan, hiç şimdi zincir çekmeden yandaki bakın hemen iki trabzan atlamış oluyorum. İkinci V'ye geçiyorum, ortaya batıyorum. bir, iki zincir, tekrar aynı yuvaya batıyorum ve yine trabzan yapıyorum. Yine yandaki bakın V'ler var gördüğünüz gibi iki, üçüncü V'ye geçiyorum yandaki hemen bir, iki zincir ve tekrar aynı yuvaya batarak bir trabzan yapıyorum. Yandaki yuvaya geçerken zincir çekmiyorum. Yine trabzanımı yaptım, iki zincir çektim ve yine trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden yine yana geçiyorum. bir, iki zincir. Bu şekilde yine sıra sonuna geliyorum. Sıra sonunu göstermek istedim yine arkadaşlar. Her sıra sonuna geldiğimizde son V'mizi yaptığımızda arkadaşlar bakın bu şekilde hiç zincir çekmeden tığımın üzerine ipimi aldım. Kenardaki üç tane zincirim vardı. En tepesine araya batmadım. Zincir içine batarak ikili trabzanla bakın bitiriyorum. bir, iki, üç zincir çekip üç sıraya, üçüncü sıraya başlıyorum. Hemen birinci V'nin içine ikili trabzan, iki zincir, tekrar aynı yuvaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum ve yana geldim. Yine hemen ikili trabzan, iki zincir ve aynı yuvaya tekrar ikili trabzan, yandaki V'ye tekrar batarak bu şekilde örgüme devam ediyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Her sıra sonuna geldiğimde hiç zincir çekmeden üçüncü zincirin içine batarak bu şekilde yaptığım gibi tamamlıyorum. Ve bir iki sıra daha örüp örneğimi hemen modelimi yükseltip dönüyorum.
Evet arkadaşlar, modelimi biraz daha yükselttim. Şöyle bakın, gayet güzel, hoş, harika bir model oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.